Gençler, biliyorsunuz ki ülkemizde birçok boktan adet var. Bu amcalara pipi göstermek olsun, düğünden önce bekaret kontrolü olsun. Yani burada birkaç tane adetten bahsedeceğiz abi. Cidden hepsi birbirinden beter ya. Arkadaşlar, bana öncelikle düğünler çok saçma geliyor. Öncelikle bir nedenini söyleyeyim sizlere. Hani bildiğimiz normal olaylardan iki kişi evlenir. Bu iki kişi sırf evlenecek diye bütün akrabalar, bütün herkes toplanır. Ondan sonra böyle çok boş masraflar ödenir. Düğün yemeği, pastası falan derken size bir 250 bin lira girer abi. Ondan sonra karınızla huzurlu huzurlu oturmak yerine borçları düşünürsünüz, dertlenirsiniz. Tabii iyi geliri olan birisi değilseniz. Şimdi öncelikle birinci adetimize geçelim. Şu gelinlik fotoğrafını görüyorsunuz değil mi abi? Yani her düğünde şu kırmızı şey görmüşsünüzdür belki. Açıklaması da şöyleymiş. Gelinin beline iki defa sarılıp üçüncüde bağlanan kırmızı kuşağın bekaret ve gayreti temsil ettiği bilinmektedir. Bundan dolayı ismi gayret kuşağıymış. Böyle insanlar genelde toplumun yanında bel altı şeyleri konuşmaya çekinirler. Yaşantılarını asla konuşmazlar ama düğünlerde kızlarının bekaretiyle övünüyorlar abi. Evet, çelişki var, ben de fark ettim. Tamam hadi kırmızı kurdeleyi anlarım da bize ne kızının bekaretliğinden ya. Ben pasta yemeye geldim. Aslında bu kırmızı kurdele bazı yerlerde bekareti bile simgelemiyor. Hani kırmızı kurdeleyi takıp sanki diyorlar ki kardeşim bu malda bozuk yok, değişen yok, alın götürün bunu. Hani insan namusunu kendi malıymış gibi göstermeye çalışan insanlar var bu dönemlerde. Bu arada var ya, o kurdeleyi takınca gelinliği bok ediyorsunuz. Şimdiden söylemiş olayım ben size. Başka bir şey değil yani. Direkt bok oluyor, çöp oluyor abi. İkinci boktan adetimize geçelim. Gerçi adet denilir mi bilmiyorum ama sokaklarda düğünle nişan yapmak. Köyde bir boş meydan bulursun, yaparsın eyvallah. İstanbul'un ortasında sokak düğünü yapmak nedir ya? Zaten İstanbul'da oturuyorsanız bir mahalleye kaç tane bina olduğunu anlayabilirsiniz. Bir sürü var yani. Hani bağırsam bir 10 ev falan duyar. Hani polisi arayacaksın, polisi aramıyorsun. Çünkü izinleri var. Geçenlerde yine bir sokak düğünü oldu. 4-5 saat Kürtçe şarkı duymaktan beynim şişti. Beynim o kadar müziğe dayanabildim ama şöyle le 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 diye bağırmaları yok mu kabile gibi? Oğlum camdan çıkıp bağırasım geldi ya. Var ya öyle bir küfür edecektim ki kendimi zor tuttum lan. Tamam abi, belki salonlara verecek paraları yoktur ama bazı insanlar var, salonlara para vermek yerine bile bile böyle yapıyorlar. 5 dakika mahallede futbol oynuyoruz diye hayvan gibi bağırırsınız ama siz düğün yapınca hiçbir şey olmuyor değil mi? Bir şarkı açarsın mahallede, canın sıkılıyordur, asosyalsindir belki de. Tek bir zevkin müzik dinlemek ve gelip biri sana diyor ki kapat lan şu müziği bilmem ne bilmem ne. Abi çok malca hareketler yaptım. Her neyse, gençler futbol oynar, müzik açarlar, her şey olur ama sırf yaşıtların düğün yapar diye hiçbir şey olmaz. Affedersin de ben böyle adaletin... Abi gidin köyünüzde yapın güzel güzel düğününüzü. Yemin ederim var ya, yaptıysanız en fazla bir 100 kişiden beddua almışsınızdır en az, pardon. Bu arada gençler, Gürültü için şikayet etmek istiyorsanız burada numarası var zaten. Hadi yer için izin alırsın anlarım da bu kadar gürültülü şarkı ne için? Geceleri mesaiden dönen insanlar sadece uyumak istiyor. Bebekler var, yaşlılar var. Rahatsız oluyorlar oğlum yani. Bunu idrak etmek bu kadar zor mu şey mi? Gençler, cidden dün olan sokak düğünü için içimi dökmek istemiştim biraz. Yani biliyorsunuz ben burada içimi dökmek için video atıyorum genelde. Arkadaşlar bir adet daha saymayacağım. Eğer beğenirseniz devamı gelir. Çok fazla sıkmak istemiyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Sokak düğünü yapmayın, yaptırmayın.